Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar ben bir video atıyordum, yüklüyordum, baktım hemen bu çıktı. İki new... Oo, bak bunu görmedim. İki tane yeni savaşçı var. New Brawlers. Arkadaşlar ben bu Brawler'ı süper ender bekliyorum. Her neyse ben video atıyordum. Baktım bu geldi. Hatta Brawl Talk'un tarihinin de belli olmadı ama Brawl Talk'un olduğu bir video arkadaşlar. Yaklaşık 30 saat sonra 13 Aralık 19.00'da arkadaşlar. Oğlum yine gece. Lan az da kırayım. Sansür. Gece gene. Gece Brawler. Bu aralar gece yayınlıyorlar bunları. İyi oluyor bizim için de aslında. Sabahleyin işi olan işini yapıyor. Akşamına da rahat aslında bu pandemi dönemi şu an. Pek iş olmuyor gençler. Yani neyse videoyu atıyordum. Hatta Brawl Talk her şey çok açıklama vardı gençler. Fark ettim ki bu videoda arkadaşlar hemen bu yayınlandı. Dedim ha aklına ya. Ha bu arada arkadaşlar şurada bir hediye talonu var. Oraya bir el işareti koyarsam tabii bazen üşeniyorum, hemen yüklüyorum. Orada bir hediye var arkadaşlar. O hediye talanı geri gelecek galiba yüksek bir ihtimal. Evet gene self report arkadaşlar. <laughs> Gençler yukarıda bir yıldız var. Şu arkada hala Star Park şeyi var. Oraya bir el işareti kesin gelsin, görmeniz biraz zor. Ya da zoom yapabiliyor muyum? Yapamıyorum gençler. Ben bunun fotoğrafını alsam mı ki? Alayım bunu, inceleyelim bu videoda ya. Hemen şöyle sizin önünüzde alayım ya. Gençler fotoğrafı, şimdi geldik fotoğrafa. Buldum yani fotoğrafı. Şimdi daha rahat bir zoom yapabiliriz. Aha burada arkadaşlar Star Park'tan kalan bir logo var. Umarım görüyorsunuzdur. Bu tarafta arkadaşlar Mr. P'nin tareti ve şu Spike çorabı var ve hediye talanı, kesinlikle bu mod gelecek. Bundan hemfikirim. İki tane yeni savaşçı arkadaşlar. Brawlers. Soru işareti koymuşlar bir de. Şurada arkadaşlar savaş topundan galiba bir logo. Bu Brawler üstüne bir çizim yapan varsa bunun videosunu çekerim. İnşallah vardır. Yani bu Brawler biraz Amber'a da benziyor. İnşallah robot değildir çünkü hep robot savaşçı yayınlıyorlar. Başka bir farklılık. Aha. Şurada Sandy'nin kum torbası var gençler, bakın. Şurada. Sprout'un kafası mı şuradaki arkadaşlar, şu kafesin içindeki? Eğer öyleyse yorumlara yazabilir miyiz? Lütfen yazın, bak bu videoyu izleyin öyle yazın. Çünkü çoğunuz giriyorsunuz çıkıyorsunuz ya, yapmayın. Şuradakilerin ne olduğunu bilmiyorum. Bakın daha doğru böyle noktalar var. Brawl Talk yazısında zaten bir fark yok arkadaşlar. Bir farklılık yok.
Şu Brawler elinde bir şey tutuyor. Bu şişe mişe bir şey atıyor mu? Ha, burada da önceden yaptığım şey var. Ha, görün çizimleri. Bunlar var. Ha, hemen buraya geri dönelim arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar umarım Brawl Talk güzel olur. 13 Aralık. Kaç Aralık'tayız biz? 12, 13. Oo, dur. Yarın. Yarın akşam saat 19.00'da arkadaşlar. Arkadaşlar her neyse yarın akşam saat 19.00'da görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ha bu arada 16 Aralık'ta çekiliş açıklanıyor, tamam mı gençler? Bir dahaki video görüşmek üzere arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.